Kardeşler Otobakım Servisi Mikail Usta'dayız. Aracımızın akısları değişecek. Aracımızın bu bakımı için buraya Mikail Usta'ya geldik ve aracımız şu anda askıya alındı. Megan iki iki bin dört bir altı on altı valf aracımızın akıs değişimi videosunu çekerek sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Mikail Ustam işlemlerine başladı. Hadi bakalım bismillah diyelim ve sonunu bekleyelim. Ee, sökmeden önce kendince kontrollerini yapıyor ve ona göre de işleme, işlem yapacak aracımıza.
İki tarafta da iki tarafta da var.
İki tarafta var değil mi? Sağ akıs yuvadan çıktı arkadaşlar ama sol akıs e, ustamızın söylemesine göre kaynama yapmış ve bu yüzden prese bastırılacak. Bu yüzden de prese götürmek için de komple e, araçtan ayrılacak bu parça. Prese gidip gelecek ve bu şekilde akıs sökülmüş olacak.
Sonra bir motorunu çıkarsın. Aks çıkmıyor abi.
Evet. Akıs çıkmadığı için prese götürülüp preste sökülecek arkadaşlar ve gidiyor prese akıs.
on iki buçuk başka var bana ne göster? İki buçuk saat turbo. on iki buçuk. Şanzıman yağının ziyan olmasın diye geri çekiye döküyoruz. Yağ iyi olduğu için. Ondan sonra şanzımana koyacağız. Param çok diyorsan alırız üç litre daha koruz.
He. Sakın. O yüzden herkes ustasını bilsin, işini bilsin.
Sona mı geldin? Alacağız.
Ve sağ akıs ikinci parça da bu şekilde çıkmış oldu arkadaşlar. Bu çıkan iki parça sağ akıs oluyor arkadaşlar. Sağ akıs uzundur, sol akıs kısadır Megan iki araçlarda.
Aleykümselam abi. He.
Boy ölçümü yapılıyor. Boy ölçümünden emin olduktan sonra usta direkt takma işlemine geçiyor arkadaşlar. Ve motora bağlantı noktası burası. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları değiştirme sebebimiz arkadaşlar, aracımız seksen yüz kilometre hızla giderken sürekli çamaşır makinesi gibi titreme yapıyordu arkadaşlar. Bunun sebebi de akıslardaki, bilyalardaki zamanla darbelerden aldığı yıpranmalar, aşınmalar. Bu aşınmalar neticesinde araç rotta yapsanız, balans da yapsanız seksen yüz arası hızla giderken sürekli titreme yapar ve size rahat bir sürüş, rahat bir yolculuk keyfi vermez ve bu yüzden de değiştirmek mecburiyetinde kalırsınız. Ve
Aleykümselam.
Niye çalışmıyor?
Olur, tamam bırakarız.
Anca öyle net çözeriz, boşa masraf etmeyin.
Babama söyle.
Babana söyle. Söyle canım.
Akıs bağlantısı yapıldıktan sonra poryosu yuvaya takılacak arkadaşlar. Kulelere bağlanıyor arkadaşlar. Poryo kule bağlantısı.
Kanka mazot kafası gelmiş.
Evet arkadaşlar. Akıs değişimi bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Şimdi aracı komple toplamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son işlem olarak şimdi aracımızdan boşalttığımız şanzıman yağımızı tekrar aracımıza geri pompalayacağız. Sağ sol akıs değişimi gerçekleştirdik aracımızda ve askıdan indiriyoruz. Şimdi de rota ayarına gideceğiz arkadaşlar buradan ve son işlemimiz de orada yapıldıktan sonra e, yolumuza devam edeceğiz.
Ne?